Selamlar gençler, bugün sizlerle birlikte eee, Discord sunucusu e, yapacağız. Bu ilk videom. Gençler, bir de en basit yolu var, bir bot ekliyorsunuz, direkt çakıyorsunuz gençler. O direkt kendi sunucusunu kuruyor, fakat rolleri falan saçma salak roller oluyor ama isterseniz onu da yaparız. Şimdi gençler, öncelikle rollerimizle başlıyoruz. Bu arada bu Yiğit'in serverı olacak. Yiğit'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Yiğit'in kanalının şeysini yaparım. YouTube Night böyle sadece şey olsa güzel olur. Gene Nokia'm titredi gençler, kusura bakmayın. Şurayı silin gençler direkt. Kaydedin böyle. Şimdi gençler, öncelikle rollerimizi hallediyoruz. Şimdi gençler, bir YouTube kanalınız varsa iyi izleyin beni. Ee, takipçi yapabilirsiniz. Ee, ondan sonra tecrübeli takipçi. Ondan sonra uzman takipçi. Gençler, buraların rolleri böyle. Şimdi diyeceksiniz ki ya hiç, hiç emoji koymuyorsun, şey koymuyorsun, direkt isimlerini yazıyorsun. Öncelikle isimlerinizi isimlerini yazın gençler. Mesela ee, admin. Durun gençler. Admin yazın. Ee, kaydedin. Sonra sıralarını boş verin gençler. Sıralarını sonra halledeceğiz. Moderatör. Ama yani isimlerinin baş harflerini büyük yazın. Onlarla zaman kaybetmeyin. Ee, moderatörümüzü yaptık da. Aynen geldi. Moderatör. Ben yani sunucu yardımcı yerine sunucu guard kullanıyorum ve Y'de de guard ekleyeceğim. Başka ne yapabilirim? Crew yapabilirim, ekip. Crew. Yani Yiğit değiştir derse değiştiririm bunların şeyleri. Sıkıntı olmaz zaten. Bir de e, sunucu P P nasıl yapılır onu onu şey yapacağım. Videosunu da çekeceğim. Şimdilik e, şeylerini çekiyorum. Rolleri gördüğünüz gibi. Şimdi Crew'i, Crew'i yaptık. E, tecrübeli şeyleri yaptık. Kral yapalım. Bu da bu kral rolleri falan hepsini ayarlayacağız gençler. Kraliçe. Ee, ondan sonra Bekliyoruz gençler, bir de internetim de yavaş benim. Kralın sağ kolu. Ben böyle şeyleri de kullanıyorum gençler. Yiğit'e de yapacağım. Ee, benim direkt tam tam hepsini yapacağım gençler. Benim rollerimle. Yani bir sunucunuz varsa ya da bir emoji alabileceğiniz bir sunucu varsa daha kolay oluyor. Ya da rollerini bildiğiniz arkadaşınızın bir sunucusu varsa daha kolay olur gençler. Mesela gençler dost rolü. Bunların daha sırasını yapacağız. Haberiniz olsun, tekrar söyleyeyim. Dost rolünü de yaptık gençler şuraya. Mesela Yiğit'in ileride kesin tasarımcısı olur. Tasarımcım diye bir tane yapalım. Tasarımcım diye bir tane yapıyoruz. Artı bir de tasarımcılar da yapıyoruz. Çünkü cılar değil de. Şimdi göstereceğim. O tasarımcım Yiğit'e düzenli olarak tasarım yapanlara verilecek. Tasarımcı yapıyoruz böyle. Bu da öbür Yiğit'e yapmayanlar, öyle normal yapanlar için. Şimdi gençler başka ne roller gel kalmış ona da bakayım bir. Benimkiyle birebir aynısını yapacağım. Bu arada sunucumuzu Barış takviye yaptı. Ona da çok teşekkür ederim. Arkadaşım kendisi. Bakın gençler bende ne varmış. Boss var, moderatör var, admin var, guard var, crew var, Shiega Booster var. Bunda Barış'ta var tek. Yayıncı var, YouTube dost var, yayıncı var, YouTuber var, tasarımcı var, kral var, kraliçe var, klan sokakta, uzman takipçi, tecrübeli takipçi, tasarımcı, takipçi, bot. Gençler gördünüz. Burayı bir aklınızda tutun. Yapmak isterseniz siz de yapabilirsiniz. Ben asla çaldınız diye şey yapmam. Yiğit'inki burada. Şimdi Yiğit'in nicki neydi? Nightwish miydi? Nightwish Booster. Aynen gençler, doğru yazmışım. Başka yapmam gereken var mı? Ha, bot. Bot falan yapacağız. Aklıma geleni koyuyorum bu arada gençler. Bot. Şimdi gençler bunların sırasını ayarlayalım. Hadi be, yüklenirsen bu sen ha. Şimdi gençler boss'un altında moderatör olur tabii ki de. Boss bu arada şeyler için işte. Moderatör. Moderatörün altında admin tabii ki. Admin'in altında guard. Guard'ın altında crew. Ee, sonra kim gelir? Nightwish Booster gelir.
Kral gelir. Kraliçe. Dost. Tasarımcı mı da dostun altına koyalım gençler. Ee, şöyle takipçinin üstüne koyuyoruz. Böyle gençler, sıralamalarımız böyle. Şimdi isterseniz ee, ayarladığımıza göre şimdi boss'ta hepsi açık. Bu Yiğit'in sunucusu olduğu için, bana devretmediği için her şey açık bizde gençler. Şimdi rolleri tekrar ediyorum. Rolleri, rolü olan üyeleri geri kalan çevrimiçi üyelerden ayrı göster. Tabii ki de göstersin. Neden gençler? Bakın şimdi. Biz boss olarak ayrı gösteriyoruz. Eğer Yiğit yani o o şeyi aktif etmeseydi biz burada çevrim içi olarak boss olarak görükmeyecektik. Ama yine de rengimiz değişik olacaktı. Şimdi sırayla yapalım. Herkes bu rol, rolden bahsetme yetkisi tanı. Not. Everyone here ve tüm roller için bahsetme izni olan rolü bu rolden. Şimdi gençler, moderatör dediğiniz e, sunucunun e, nasıl söylesem şurasıyla ilgilenir gençler. Chat'iyle ilgilenmez. Moderatör dediğin chatle ilgilenmez. Admin ilgilenir. Bu yüzden adminde bu rol kapalı olacak. Ha bu şey adminde bu rol açık olacak gençler. Bun, burada kapalı olacak. Tabii ki de moderatörde yetki yönetici şeysi vereceğiz. Denetim kaydını tabii ki de görebilecek. Ee, sunucunun bölgesini ve sunucunun adını, adını değiştire değiştiremezsin. Rolleri yönetme şeysi. Gençler mesela artı bir rol yapacağız. Hemen ben moderatör söyleyeceğim. Moderatör diyeceğim. Şöyle bir rol yapacaksın. Yapacak bana. Kanalları yönetebilecek gençler, üye atabilecek, üye engelleyebilecek, ona dalaşan ya da özelden küfür eden falan varsa atılacak gençler. Her türlü yok. Ee, ben ona özelden yazmıştım. Sunucuyla alakası yok gibi şeyler yok bu sunucuda da. Benim sunucumda da yok. Kullanıcı adı değiştir. Bu izne sahip olan üyeler sunucuda kendi kullanıcı isimlerini değiştirir. Mesela moderatör, admin, guard, crew'de bunlar olsun. Booster'da falan bunlar olsun gençler yani. Kullanıcı adlarını yönet. Diğer yönetsin gençler. Emojileri yönetebilsin. Widget şeyleri, webhook nedir onu bilmiyorum ama hiç yapmadım. Onu da yönetebilsin. Ee, sesli mesaj açsa hiçbir hiç kimse de açmıyorum gençler. Normalde benim boost rolümde, boss rolümde bile olmaz. Boss. Ee, mesajları yönetebilsin. Bağlantı yerleştirebilsin falan.
Bu izne sahip olan üyeler bu kanaldaki tüm üyelere ulaşmak için et Everion ve Here kullanabilir. Ayrıca o rol için herkes bu rolden bahsetme yetkisi tanı. İzni ve veren devre dışı olan dahi tüm roller için et bahset rolü kullanılabilir diyor. Yani Everion ve şey rollerini bahsedebilsin, bahsedebilsin ama kimse ondan bahsedemiyor. Öyle ayarladık. E, tepki ekleyebiliyor. Bu sunucunun haricinde emojiler kullanabiliyor. Sunucu sus, üye susturabilir, üyeleri zarlaştırabilir, üyeleri taşıyabilir rolleri de veriyoruz gençler. Öncelikli konuşmacı. E, bunu bunu ne yaparsanız bunu yazalım, okuyalım altındakinde. Bu izne sahip olan kullanıcılar konuşurken kendilerini de daha kolay duyabilirler. Etkinleştirildiğinde bu izne sahip olan diğer kişilerde ses seviyesi otomatik olarak düşürülecektir. Öncelikli konuşmayı özelliklerini etkilemek için bas konuş öncelikli tuş atamasını kullanması gerekir diyor ama biz yine de aktif edelim gençler. Bunu sakın kapatmayın gençler. Herkes için bu bas konuşta kalır. Mesela adamın normal sesi açık ama bas konuş yapmak zorunda kalıyor. Şimdi gençler ben bütün rolleri ayarlayayım geleyim. Çünkü video çok uzun olacak. Daha ben size emojileri falan göstereceğim. Gençler şimdi boosterlara özel şeye geldim. Ee, fazla bir zaman geçmedi. Hızlıca yaptım okumadığım için. Hemen hızlıca yapayım size. Denetim kaynağını booster görebilsin tabii ki. Ee, üyeleri atabilsin. Çünkü booster engelleyemiyor ama atabiliyor. Hmm, adını değiştirebilsin. Kullanıcıların adını da değiştirebilsin. Ondan sonra harici emoji kullanabilir falan, tepki onlar. Üye taşı şey yapabilsin. Bunları ekleyelim gençler. Yani booster'a eklenmesi gerekiyor. Hızlıca yapıyorum. Hiç konuşmadan hızlıca yapayım istiyorsanız. Ee, hiç konuşmadan yaparım da o zaman da çok sıkıcı olur. Canlı renkler kullanmaya çalışıyorum gençler. O sarı olsun. Dostlarınıza çok güveniyorsanız bunları değiştirebilirsiniz. Öyle susturabilirsin. Dosta ben bunları açarım gençler tabi. Yiğit saçma saçma kişilere bu rolü vermezse. Daha emojilerini falan halletmedim. Tasarımcı. Hmm.
Evet gençler, saatim ötüyor. Çok güzel ya. Videoda bir olmayan bu kalmıştı. Şimdi kral. Şimdi buna sarı rengi verdik. Bu krala ne renk vereceğiz? Biraz daha böyle mi renk versem? Dostun rengini değiştirelim gençler. Sıkıntı olmaz. Aynen, bence dost kırmızı kalabilir. Kralın rengini de adam akıllı bir sarı yapalım. Evet, güzel oldu. Şimdi gençler, kral nasıl bir rol? Ee, kral ee, hani chat'e yazarak rank kasıyorsunuz ya gençler, kırk olması lazım. kırk olunca kral rolünü alacaksınız. Yani biraz da şey olsun bence. Biraz güzel olsun da burası niye olmadı? Evet. Biraz rol kapsamında birkaç şey olsun bence diye düşünüyorum. Kendi adını değiştirebilirsin ve kullanıcı adını da değiştirsin bence. Hmm, bağlantı yine yerleştiremezsin çünkü yani e, biliyoruz yani şey yapabiliyorlar, e, atabiliyorlar. Bunlarımızı açalım mesela. Bunlar güzel yani. Bunlara bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir de öncelikli konuşsun. Ee, kraliçe rolü de aynısını yapacağız gençler. Öncelikli konuşacağız. Yani kız olanlar bunu alacak işte. Kraliçeyi alacaklar. Şimdi, şimdi kralın sağ kolu turuncu. Şu aynen. Yok. Şimdi Crew sanar millet bunda. O yüzden biraz daha tuhaf bir renk. Aha. Tamam. Bu renk hiçbir şeyde yok. Tamam. Kralın şimdi sağ kolunda ne etkiler olacak? Hemen harici emojiler. Ana biz bak bunları unuttuk hep. Şimdi mesela kralın sağ kolu everyon çekemezsin. Kraliçe everyon çekemezsin. Ee, bu everyon çekemeyecek. Bu da everyon çekemeyecek. Bu da everyon çekemeyecek. Bu da everyon çekemeyecek. Crew de çekemesin. Guard da uyarı biçiminde everyon çekebilir gençler. O da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kralın sağ kolu sadece taşıyabilsin gençler. Başka etkisi olmasın bence. Evet. Save'leyelim o sırada. Bu arada YouTube YouTuber'ı ve yayıncıyı unuttum. Onları da yapacağım.
Ama videoyu durdurayım. Hatta gençler videoyu bitireyim. Bu videomuz fazla böyle eğlenceli olmadı, fazla güzel olmadı ama size bir şeyler anlatmak istedim. Rollerimiz böyle basitçe yapabiliyorsunuz. Yarın da ben size ses odası ve metin odası nasıl yapılır onun videosunu çekeyim gençler. Böylelikle halledelim. Bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Kanala like atıp e, abone olmayı unutmayın gençler. E, videomuza da like atmayı unutmayın. E, yorumlarınızı bekliyorum. Discord sunucuma bekliyorum. Memory Club'da satışta hala. Discord sunucuma gelip sunucumun e, satın almak isterseniz gelip benden satın alabilirsiniz gençler. Satın alırsanız çok iyi olur. Çünkü paraya ihtiyacım var. Neyse gençler, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. İyi günler, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.